Merhabalar, Şubat ayında gökyüzünde neler oluyor, gezegenler bizi nasıl etkiliyor ona bakacağız. Şubat ayı bir Şubat'taki yeni ayla başlıyor ve bu yeni ay Uranüs Satürn karesini son olarak tetikliyor. E, bu Uranüs-Satürn karesini geçen yıl e, birkaç kez deneyimledik, maruz kaldık. E, kaynakların sarsılmasıyla ilgili bir açıydı bu. Yeni geçim kaynakları bulmakla ilgili, ekonomik krizle ilgili bir açıydı ve Şubat'ın ilk haftasında, ilk gününde bir Şubat'taki yeni ayla da tekrar tetikleniyor. Ama uzaklaşan bir açı olduğu için daha önceki sarsıntıların etkilerini gördüğümüz bir dönem ve daha önce deneyimlediğimiz için alıştığımız bir durumdan da bahsedilebilir. Ve yapmamız gereken neydi? Sabit olan kaynaklarımıza sahip çıkmak, onları daha verimli hale getirmek, elimizdekinin kıymetini bilmek. Özellikle de ay düğümleri boğa akrep aksına geçtiğinde bu konu daha da önem kazanıyor. Boğa çünkü elimizdekinin kıymetini bilmek, onu daha verimli hale getirmek, sağlamlaştırmakla ilgili. Yani akrebe gidip de e, borçlanmak, işte yeni bir mal almak için e, krediler filan onlarla uğraşmak değil. Elimizde ne varsa onu stabil tutmak e, bizim için daha hayırlı bu dönemde. E, ve üç Şubat'ta Merkür ileri gitmeye başlıyor. E, Kova'dan başlayıp, Oğlak'tan başlayıp Kova'ya devam edecek. Tabii Merkür Satürn'ün yönettiği burçlarda geri gidiyordu. Oğlak ve Kova burcunda geri gitti ve dolayısıyla Satürn de geçmişin hesaplaşmasıyla ilgili bir gezegen olduğu için bizi her zamankinden daha fazla geçmişe döndürdü. Geçmişi daha çok düşünmemize ve kendimizle ilgili muhasebe yapmaya daha çok sevk etti. Burada da yapmamız gereken geçmişle nasıl saygın bir şekilde helalleşiriz konusuydu mesele. Bunun dışında Oğlak Burcu'nda Oğlak'a girdi Mars ve Mars bu ay Oğlak Burcu'ndayken bizim nasıl hareket ettiğimizi, mücadele ettiğimizi gösteriyor. Mars ve Oğlak Burcu'nda yüceliyor. Dolayısıyla biz başımıza gelen kaza belalarla daha güçlü bir şekilde mücadele ediyoruz. Mars başlamak, başlatmakla ilgili hedefe doğru gidebiliyoruz. Varmak istediğimiz noktaya sağlam adımlarla, kararlı bir şekilde gidebiliyoruz. Bu anlamda Oğlak'ın yüceldiği bir burçta olması olumlu bir şey.
Mars kötücül bir gezegen olarak adlandırıyoruz. Kaza bela getirir diye adlandırıyoruz ama yüceldiği bir burçtayken o sıkıntılarla, sorunlarla da güçlü bir şekilde mücadele edebileceğimiz anlamına da geliyor bu aynı zamanda. Ve bu ay Mars'ın yaptığı açılar önemli. Geçen ay Mars Neptün'le bir kare yapmıştı ve şiddetli dünyasal anlamda felaketlere sebep olmuştu. Ama bu ay Jüpiter'le bir altmışlık yapacak. Balık burcundaki Jüpiter'le, Boğa burcundaki Uranüs'le yüz yirmilik yapacak ve Venüs'le yan yana gidecek. E, Aynı zamanda Neptün'le de bir e, altmışlığı var. Balık burcundaki Neptün'le de. Yani e, kötücül bir gezegenin bu e, yumuşak açıları e, burada kötücül diye değerlendiremeyeceğiz. E, Çünkü Jüpiter'le bir e, güçlü bir Jüpiter'le altmışlık açı yaptığı zaman e, tarih olarak baktığımızda dört Şubat'ta yapacak. E, Bunu e, şöyle değerlendirebiliriz. E, Jüpiter büyük hedefler, büyük idealler, e, Balık burcundayken ilhamla gelen, e, hatta bazen uygulanamayacak olan e, düşünceler olabilir, hedefler olabilir. Ama Oğlak burcundaki Mars, Oğlak burcu ayakları yere basmak, toprak elementiyle ilgili, e, sağlamlaştırmakla ilgili. Jüpiter'le bu altmışlık açısında bizim e, bu dönemde e, bir başlayacağımız bir şey varsa, bir hedefimiz varsa e, o ideallerimize doğru emin adımlarla gidebileceğimiz bir etki bu. altmış derecelik açının etkisi bu. Jüpiter'in sınırsız hayallerini Oğlak'taki Mars hem sınırlandırabiliyor hem de hedefine ulaşmak için sağlam adımlar atabiliyor. Ve sekiz Mart'ta Uranüs'le bir üçgen yapacak Mars. Bu da E, yaratıcı fikirler demek. Uranüs e, şimşek gibi çakmakla ilgili ve Mars ve Uranüs'ün arasındaki e, bu yüz yirmi derecelik açı bizim e, daha önce denenmemiş yollara daha cesaretle e, ama sağlam adımlarla gidebileceğimizi de gösteriyor. E, ve Uranüs'ün, Boğa'daki Uranüs'ün temsil ettiği bu geçim sıkıntısıyla ilgili konuya, ekonomik krizle ilgili konuya yaratıcı çözümler bulabileceğimizi, kendimizin e, bu e, kaynaklarla ilgili e, mücadelemizde daha güçlü olabileceğimiz bir e, etkiyi de gösteriyor. Aslında üçgen e, açılar, altmışlık ve üçgen açı, yüz yirmi derecelik açı, e, stabil olmak, yani huzurla ilgili, sakinlikle ilgili e, bir olan durumun olduğu halinde gitmesiyle ilgilidir üçgen özellikle. Ama altmış derecelik açıdaysa küçük bir adımla bizim hedefimize kolaylıkla varabileceğimizi de temsil eder. Dolayısıyla Mars'ın Jüpiter'le, Uranüs'le ve Neptün'le yaptığı bu destekleyici açılar bizim hedeflerimize ulaşmamızda bu ay desteklediğini, aklımıza koyduğumuz bir şeyi hiç kimseyi dinlemeden, bakmadan, emin adımlarla gidebileceğimizi de gösteriyor. Bir örnek vermek gerekirse, E, diyelim ki bir işe başlayacaksınız. Bütün e, bu gökyüzü hareketleri aslında bizim o anda olan şeyin e, haritasını gösteriyor. Yani bir işe başlayacaksak, başlamamız gerekiyorsa e, o işin haritasında e, demek ki ne yapmak istiyorsak aklımıza koyduğumuz bir şeyi yapabileceğiz, ilerleyebileceğiz. Kolaylıkla olacak hatta bu üçgen ve altmışlık, altmış derecelik açılar dolayısıyla anlamına geliyor. Yalnız bu açının şöyle de düşünmek gerekir. Her şey o kadar kolaylıkla oluyor ki biz bir şey yapmamız gerekmiyormuş hissiyatı yaratabilir bizde. Üşenmek, ertelemek, başkasına havale etmek, Allah'a havale etmek nasılsa kendiliğinden oluyor gibi bir duygu da yaratabilir. Dolayısıyla bu üçgen açılarda her şey yolundaymış, yolunda gidiyormuş hali bizi bir fırsatı yakalamaktan alıkoyabilir. Dolayısıyla rehavete kapılabiliriz. Üçgen açıda hiçbir şey yapmak zaten mümkün değildir. Ama altmış derecelik açı olduğu zaman Mars'ın Jüpiter'le yaptığı dört Şubat'ta başlayacak ve bütün aya yayılacak olan bir etki bu. Küçük bir adımla biz he, hayal ettiğimiz hedefe doğru kolaylıkla ilerleyebiliriz anlamına geliyor. Burçlara baktığımız zaman bu destekleyici açılardan nasıl etkileniyoruz? Yani son olarak şeyi de söyleyeyim. yirmi üç Şubat'ta da Mars-Neptün altmışlı. Bu da Neptün'de hayaller, ideallerle ilgili, e, hatta e, hiç uygulanamayacak hayallerle ilgili de olabilir. Çok yüksek beklentilerle ilgili olabilir ve dolayısıyla hani hayal kırıklığını da birlikte getiriyor. Ama bu altmış derecelik açıyla birlikte bizim ayaklarımız yere sağlam basıyor. E, hiç olmayacağını zannettiğimiz şeyler dahi hayatımızda e, kolaylıkla gerçekleşebilir. Ama dediğim gibi e, rehavete kapılmamak e, koşuluyla.
E, bu açılardan boğa, yengeç, başak, akrep, oğlak burçlarında gezegen ve noktaları olanlar olumlu bir şekilde etkilenecekler anlamına geliyor. E, ama dediğim gibi doğum haritasının bütününün değerlendirilmesi lazım. E, bu ay etkisini göreceğimiz e, on beş Şubat'ta kesinleşecek ama e, daha önceden hissetmeye başlayacağız. E, Mars ve Venüs Oğlak Burcu'nda e, birlikte hareket edecek. Bu da e, Mars ve Venüs e, iki tane e, Venüs iştah duyduğumuz, istediğimiz, tutkuyla e, ulaşmak istediğimiz şeyleri gösteriyor. Mars da onu nasıl elde ettiğimizi, nasıl harekete geçip gidip aldığımızı gösteriyor. E, Venüs ve Mars'ın, e, hem Mars'ın yüceldiği bir yerde, Venüs de Oğlak Burcu'nda iyi bir konumda birlikte olması bizim isteklerimizle hareket etme modelimizin birlikte çalıştığını gösteriyor. Az önce anlattığım açılara gene destekleyici bir görünüm, Venüs'ün Mars'ın yanında olması. Bu anlamda bu ay başlangıçlarımız için eğer haritamız destekliyorsa olumlu gelişmelere işaret ediyor. Ve Venüs-Mars dünyasal anlamda da kadın ve erkek figürlerinin yan yana olduğunu gösterir. Demek ki işbirliği içerisinde olacağı bir dönem, kadın ve erkeklerle ilgili konuların, hatta somut olarak kadın ve erkeklerin birlikte işbirliği içerisinde çalışıp bir amaca hizmet ettikleri zamanları gösteriyor. Genel olarak Şubat ayı bu şekilde. Umarım gökyüzünden gelen mesajları olumlu bir şekilde okuyup hayatımıza katıp değerlendirebiliriz.